Evet.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Doğum günün kutlu olsun. Senin için geldik.
Bak bu tarafa korkma. Dön.
Merhaba.
Dön.
İsmini öğrenelim mi? Sana hediye getirdik.
Hadi kuzum.
Onlar bizleri koruyor.
Hadi aşkım. Alacağım seni geri, söz veriyorum. Hadi alacağım seni geri.
Ay ay ay.
Bize bak bakalım.
Abilerine baksana oğlum.
Polis ablayla fotoğrafını çekelim senin. İsmin ne senin? Geriye
Burada röportaj yapalım. Babayla yapalım.
Babayla bir yapın siz de.
Siz yanına oturun isterseniz.
Buradayım gel.
Beni de alın ha. Beni de alın.
Gel gel buradayım gel.
Almaz mıyız sizi?
Hı. Burcu.
Teşekkür ederim de oğlum hadi.
Geçin fotoğrafı da çeksin.
Hadi bebeğim. Bugün burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Oğlumuzun küçük bir korkusu vardı polisle ilgili. Ee, bize bu şekilde destek oldukları için çok teşekkür ederim. Yanımızda olduğunuz için inşallah bundan sonra da korkmaz diye umuyorum.
Neyden korkuyordu? Kork.
Ya pandemi döneminde e, bu balkonda işte biz dışarıya çıkma, polislerin sürekli gezmesi, haberlerde işte polisler işte ceza yazar ya da alıp götürürler diye bir sürü şey yaşadık. Hani bizden de kaynaklı oldu, dış etkenlerden de kaynaklı oldu. Bu doğru bir şey değildi. Bu süreçte oğlum e, arabada gördüğü zaman arabaya saklanıyor. Balkonda gördüğü zaman yatak odasına gidip saklanıyor. Hani biz de bunu yenmek istedik. Yani çünkü çok böyle bir şey olmasını istemiyorum. Bu şekilde büyümesini de istemiyorum. Hepinizin bize destek olduğunu biliyoruz bu süreçte. Bunu yenmek istediğimiz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Nasıl ulaştınız polislere?
Ee, biz yüz elli beşi aradık. yüz elli beş bizi Toplum Destek Polis ekibine yönlendirdi. Oradaki arkadaşımız Eser Bey'le görüştük. Eser Bey bizi bugün işte bahsettim, olayı anlattım. Oğlumun çok korktuğunu, yanımızda olmalarını rica ettim. Onun üzerine böyle bir sürprizle karşımıza geldiler. Bunun için çok teşekkür ediyorum siz ve ekiplerinize.
Ömer.
Aman, hadi oğlum.
Hediyelerini sevdin mi Ömer?
Ömer hediyelerini sevdin mi? Korkma.
Ömer kim geldi size?
Hadi Ömer. Efendim oğlum.
Normalde çok şen şakrak bir çocuktur ama işte bunu atlatmamız gerekiyor biraz.
Biz ablalarımız için de getirdik birer tane polis kimliği. Alın bakalım.
Polisler bizim dostumuz.
Ömer, iyi ki doğdun.
Hadi teşekkür et bakayım oğlum.
Teşekkür et anneciğim.
Hadi oğlum. Ee, Nazmiye pastayı alabilir miyiz?
Aha. Bu Ömer'in de kimliği. Artık sen de bizim gibi polissin.
Ömer artık sen çocuk polisin.
Evet, çocuk polis.
Amcaları üfleyecekler beraberler, tamam mı oğlum?
Pastası geliyor.
İyi ki doğdun.
Ömer de polis.
Oo, bakın.
Artık Ömer de polis.
Ömer, biliyor musun? Çocuklar merak.
Ee, göster bakalım, sen polis oldun artık, bir göster herkese.
Diğer çocuklara da göster hadi.